Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz sabah iki bin yirmi üç altı Şubat sabaha karşı e, herkesin yüzü üzüntülüydü. Hepimizin evleri yıkıldı bildiğiniz gibi. Ondan sonra herkes enkaz altında kaldı. Ölenlerimiz çok var. Yaralılar var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi aboneye özel bildiğiniz gibi Minecraft çekiyorum ama Survivor çekiyorum arkadaşlar. Game Mode çekmiyorum. Yanımda küçük kardeşim var.
Merhaba abicim.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar ben Berat Turap diye kaydettim. Abimin hesabını ben kullanıyorum şu an. Girdik. Arkadaşlar hile falan yok şu anda gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ilk olarak odun kıracağız. Herkesin yaptığı gibi. Hop. Bir tane daha kırsam yeter. Tamam. Şimdi evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane tahta, bir tane kaz. İlk olarak bir balta, bir tane kazma. Herkes böyle yapıyor. Odun kıracağım birazcık. O da birazcık arkadaşlar, beş altı tane. O yüzden çünkü madene gireceğim için. Hemen kıralım. Arkadaşlar ben kırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar on iki tane şey yaptım. Kırdım. Hemen bir madene geçelim. Şurada taş var zaten, madene geçmemize gerek yok. Belki tapınak buluruz arkadaşlar. Çöl yani adasına bir yerdeyiz belki. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar reklam atladım hemen. Evet arkadaşlar reklam atladım. Ay hasar aldık yanlışlıkla. Kıralım. Bir altı tane yeter ya da biraz daha kasayım. Fırın falan yapacağız. Demirleri ısıtıp yemek yapacağız. Evet şimdi craft şeyimizi koyalım. Odamızı biraz dönüştürelim arkadaşlar. Bir tane de şey yapalım. Taş balta, kılıç. Hayır inşallah. Ha, tamam. Fırın yapabiliyor muyuz? Ha, yapamıyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben niye kılıçla balta yaptım? Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar yanlış şey yaptım. Arkadaşlar zaten balta kılıçla aynı güçte. Yani balta birazcık güçlü. Ben niye kılıç yaptım ya? Olsun arkadaşlar. Belki lazım olur. Kıralım. Nasıl kıralım?
Hemen şuradan şöyle gidelim. Ay kömür hemen. Çok hızlıyız. Evet. Ah yanlış gördüm. Biraz daha alalım. Başka yok değil mi? Tamam. Sonmuş. Meşale yaparım arkadaşlar, biz görmüyoruz. Değil mi? Yani bu videonun amacı elmas bulmak arkadaşlar. Ay. Yanlış vurdum ya. Arkadaşlar yay da yapabiliriz belki. Şöyle gidelim. Çıkış yok mu? Bakayım. Çıkış yok. O zaman böyle alta kazalım. Sonra arkadaşlar düz gideriz. Aa demir buldum. Çok şanslıyım. Kaç tane? Aa iki tane. Kesin dört tane arkadaşlar. Keşke bir köy bulsak. Arkadaşlar e, ya da ben yukarı çıkıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tam çıkarken lavda öldüm. O yüzden köy falan buldum arkadaşlar şansıma. Hemen yani şey gidelim. Arkadaşlar tam çıkayım derken e, acıkmıştım birazcık. O yüzden yemek almaya çıkayım demiştim. Demirci nerede? Aha burada. Bakalım ne çıkacak içinden. Ha güzel. Şu ekmek. Üç tane de elma. Yemek de kasarız. Aa! Oha arkadaşlar iki tane köy nasıl buldum? Çok şanslıyım.
Ya. Ben sana demiştim işte.
Evet arkadaşlar aslında ben burayı görmedim. Küçük kardeşim burayı gördü. Arkadaşlar kuş sesi gelebilir, özür dilerim.
Arkadaşlar büyük şey gördüm ben. Abi oraya gidelim mi?
Oo arkadaşlar biz eski bargılardayız ha.
Ha bir tane köy.
Demirci nerede?
Verici bilmiyorum ben nerede olduğunu.
Bak.
Aa şuraya gir.
Ah ya toprak kıralım bir tane.
Kalksana.
Bunu alırdım da. Öldüm işte, yapacak bir şey yok.
Uy.
Oy. Tamam kardeşim.
Ne geliyor ha? Altın obsidyenimiz var, güzel. Dört tane daha lazım. Evet arkadaşlar direkt Nether'a gidebilirim belki. Şuradan yemek almaya yemek alalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü köy var.
Yok bence üç tane falan var da ben görmedim.
Aa. Aa havuç. Onlar abi onlar havuç. Oo, havuçlara bak. Çok şanslıyız.
Şanstan alakası yok kardeşim. Hop. Arkadaşlar niye zıplanmıyor? Bir daha deneyeceğim. Ha. Hmm. Hmm, zıplanmıyor. O zaman biz de böyle parkur yaparız. Arkadaşlar e, bugün parkur videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olun bildiğiniz gibi. Kanalımızı bir yüz abone yapalım ya.
Arkadaşlar bir sürü havuç bulduk.
Evet. Biraz daha alsam yeter yani. Çünkü arkadaşlar niye çok alıyorum derseniz. Çünkü arkadaşlar havuç bildiğiniz gibi. Şimdi bakın bir. Evet arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Bakın arkadaşlar bir açlığım var. Bakın kaç tane veriyor. Bir doğuruyor. Yani özür dilerim, doyuruyor. Tam bu kadar fazla bile almışım ya. altmış dört tane bile çıkardık şurada. altmış dört çıkmasını istiyorum. Havuç. Tamam. Fazla bile arkadaşlar. Fazla fazla. Şimdi ne yapsak? Keşke arkadaşlar lavda düşmeseydim. Olsun yine de. Arkadaşlar Minecraft'ta şimdi böyle bazen böyle hızlı koşuyoruz ya. Bu, bu Minecraft'ta oynuyorsanız arkadaşlar Craftsman oyun adı. Şimdi buna böyle basmıyorsunuz. İki defa bakın. Böyle basıyorsunuz. Bakın böyle. Hızlı gitmek istiyorsunuz. Böyle. Böyle hızlı gidebiliyorsunuz. Şunu alayım da şeker kamışını. Belki büyü masası yapabilirsek yapacağız. Hop. Ne oluyor? Ha. Ekelim mi arkadaşlar? Ekeceğim ya. Ekelim altı sekiz. Uy, bayağı çıktı. Evet arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.